Hazırlamıştı. Efendim kandil lokmasının sevgili seyirciler ilk maya e, içerisinde su ile yapmış olduğu bulamaçın üzerini örttü. Şu anda açıldı. Patır patır patlıyor sevgili seyirciler. İçini görebiliyor muyuz arkadaşlar? Aa, göremiyorsunuz. Tamam, göreceğiz tabii. Tepeden göründüğünde iyi görünüyor. Ne çekeyim, nereye çekeyim? Tamam, kıpraşmıyoruz, kıpraştırmak noktaysa. Evet, şu anda görüyoruz sevgili seyirciler. Şöyle sizlere doğru bir şöyle, evet gösterelim. İçerisine bir kaşık margarin ve bir yumurta da konulacak. Sıcaktan biraz yukarıydı su ama bu defa artık ılık su koyacağım. Ee, birazdan ona geçeceğiz. Dila, hazır mısın köfte için? Sevgili seyirciler, köftede dört yüz gram kıyma, maydanoz, soğan rendelendi, bir yumurta kırılıyor.
Hazırım ustacığım. Bir tane soğan.
Baharatlardan tuz, karabiber, e, artı kimyon da koyabilirsin. Sever misiniz kimyon?
Tamam, severim.
Tamam, kimyon koyalım içerisine.
Tuz koydum.
Baharatlarla birlikte köfte yoğrulurken sevgili seyirciler, Oktay Usta da garnitürlü demiştik e, köftemizi. Havuç ve bezelye olacak üzerinde ve küp kaşar peynirleri. Kaşar peynirleri eriyecek üzerinde, e, püre sıkılmış aralardan görünen e, sebzeler ve eriyen kaşarı göreceğiz. Böyle özel bir köfte olacak. Yoğurmaya başlayalım.
Tamam.
Tamam, çok güzel. Şimdi e, siz tabii Konya bölgesinde olduğunuz için aynı zamanda e, gurbette oluyorsunuz. Aileniz nerede oturuyor?
Ailem burada, Küçükçekmece'de oturuyoruz.
İstanbul'da.
İstanbul'da.
Özlüyorlar mı sizi?
Çok, ben de onları çok özlüyorum. Onlar da.
Peki e, gur- gurbetçilik zor mu?
Çok zor. İlk gittiğim zamanlar epey psikolojik problem yaşadım. Ya çok güçlü bir psikolojim vardır ama yaşadım.
Değil mi? Ay, ay, aileden
Ailemden ilk kez ayrıldım ben.
ya aileden ayrılmak gerçekten zor bir şey. Peki e, nasıl bir ortam var?
Kesinlikle öyle.
Nasıl bir e, oradaki o, e,
Ailemden ayrıldım. Orada yeni bir aile oluştu. Kesinlikle aile gibiyiz. Harika bir ortamımız var. E, haftanın beş günü çekimler dolayısıyla birlikteyiz.
tamam.
Repolarda ben buraya gelmediğim zaman yine birlikteyiz.
Vay vay vay.
Repolarımızda da hep birlikte vakit geçiriyoruz.
Tamam.
Buradan tüm oyuncu arkadaşlarıma da sevgiler yolluyorum.
Evet.
Onları çok seviyorum.
Tek Türkiye ekibine selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Selamlar.
Şimdi Tek Türkiye dizisi şu anda e, e, Taşkent bölgesinde. Başka nerede çekiliyor?
Taşkent ve Hadim. Taşkent ve Hadim ilçelerinde çekiliyor.
Tamam.
Ee, Taşkent Belediye Başkanımızdan bahsettik. Hadim Belediye Başkanımıza da buradan sevgilerimizi gönderelim.
Evet, selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Bize yardımlarından ötürü Hadim Belediye Başkanı Ahmet Hadimoğlu.
Çok teşekkür ediyoruz. Selamlar gönderiyoruz.
Çok çok yardımcı oluyorlar bize. Onlar sayesinde sıkıntısız bir şekilde çekimlerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
Anadolu insanı ne kadar yardımsever, paylaşıyor.
Çok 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 misafirperver.
Peki halkla bütünleşme noktasında e, neler yaşanıyor? Sizi ziyarete geliyorlar mı?
Zaten onlar bizim aynı zamanda rol arkadaşlarımız.
Çok mu sık ziyarete geliyorlar?
<laughs> Hem öyle birlikte de oynuyoruz. Onlar da yardımcı oyuncu olarak geliyorlar setimize.
Yani e, oradaki...
Vallahi dertlerimizi paylaşıyoruz, sevinçlerimizi paylaşıyoruz.
Oo, çok güzel bir ortam oluşmuş.
Harika. Kesinlikle öyle.
Sevgili seyirciler, güzel ortam olunca Allah'ın izniyle başarılar da geliyor. Ee, şimdi tek Türkiye dizimiz bu akşam e, yayınlanacak.
Çok şükür. Evet, Kutlu Doğum'a özel bir program, e, Kutlu Doğum'a özel bir programı e, programa yer verdik dizide de, bölümümüzde.
Vay. Kutlu Doğum'a özel. Tamam.
Çok güzel bir bölüm oldu. Benim adıma çok bol gözyaşı olan bir bölüm oldu.
Bu akşam Dila ağlayacak mı?
Aa, çok ağlayacak. Çok ağlayacak bu akşam. Çünkü çok üzücü bir olay yaşadı.
Tamam.
Sır. <laughs> Söylemeyeyim.
O zaman akşamı bekleyeceğiz.
<laughs> Akşamı bekleyelim.
Akşam e, on dokuz elli miydi?
on dokuz elli, evet.
on dokuz elli sevgili seyirciler, Samanyolu televizyonumuzda tek Türkiye dizimiz Kandil'e özel bir bölüm hazırlamışlar.
Evet, kesinlikle kaçırmasınlar.
Bu akşam bekliyoruz. Şimdi Dila, köfteyi şöyle parmaklarınız arasına geçirmenizi isteyeceğim. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şöyle.
Sıkıyorsunuz.
Tamam.
Evet. Güçlü. Kaslar istiyoruz.
Tamam.
<laughs> Çok güzel. Ellerinize sağlık. Sevgili seyirciler, içerisinde ekmek yok. Soğan, yumurta, maydanoz ve artı sevdiğiniz baharatlarla birlikte e, hazırlanmış bir köfte harcı. Hatta sert mi kıvamı dokunacağım. Biraz biraz su, biraz su vereyim ona. Biraz su vereyim çünkü tepsiye yayacağız.
Biraz daha mı? Tamam.
Tepside olacağı için.
Ha, peki. Tamam.
Tepside olacak. Tamam.
Tamam.
Yeterli. Yine aynı şekilde hızlı bir şekilde geçiriyoruz parmaklarınızın arasından.
Tamam.
Şimdi sevgili seyirciler, burada e, kandil lokmamızda şu anda beklediğimiz mayalanma gerçekleşti. Üzerine ne ilave edeceğim şimdi? Burada bir çorba kaşığı yumuşak margarin ya da bir çorba kaşığı tereyağı koyabilirsiniz sevgili seyirciler. Bir adet de yumurta kıracağım şimdi içerisine. Mayalanma başladı. Yarım paket yaş maya ile sevgili seyirciler. Bir adet yumurta, bir çorba kaşığı ne koydum? Yumuşak margarin ya da oda sıcaklığında iyi yumuşamış tereyağı da olabilecek. Diğer tarafta köftenin için havuçları koydum. Şu anda haşlanıyorlar. Bezelyeyi de koyacağım ama yeşil rengi kaybolmasını istemiyorum. Değil, tamam, hemen al.
Tamam. Dök.
Bir toplayalım, direkt dökelim tepsiye.
Tamam.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Vay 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 vay. Olduğu gibi dökelim.
Şöyle.
Güzel. Şimdi burada hemen e, bir kaseyle su getireceğim. Ellerinizi, ellerinizi ıslatarak tepsiye göre yayıyoruz orayı.
Tamam.
Dengeli bir şekilde. Eşit ölçülerde olsun istiyorum.
Tamam.
Hmm. Tamam. Şimdi Dila, kaç yıl oldu e, oyunculuğa başlayalı?
Ee, lise yıllarında başladım ben okul tiyatrosunda. Ondan sonra devam etti tiyatroda. Ee, okuldan mezun olduktan sonra Gösteri Sanatları Merkezi'ne başladım.
Tamam.
Konservatuara hazırlanmak için. Fakat sonra konservatuara girmekten vazgeçtim. Ama Tek Türkiye benim ilk profesyonel projem. Tek Türkiye dizisi benim adıma harika bir başlangıç oldu.
Evet. Çünkü e, siz